Evet. Yes. Evet.
Evet.
<laughs> Sen başla.
Ha öyle mi?
Ben sadece evet diye girdim.
Evet. <laughs>
<laughs>
Biz 3 haftadır falan çekmediğimiz için biraz unuttuk nasıl yapılır.
Evet.
Farkındaysanız
Evet sayar mı peki? <laughs>
eski yerimize de bugünlük geri döndük. Herkes bir gün evine döner. Biz nedense burayı daha çok seviyoruz. <laughs>
Evet, daha samimi geldi bize burası ya.
Evet.
Hissettiriyor biraz daha. Podcast havası var buranın.
Bugün de yine değişik konularımız var.
<laughs> Değişik konularımız yok. Yalan söyleme. Hiçbir konu hazırlamadık buraya.
Sen hazırlamadın mı?
<laughs> Hayır.
Bana hazırlayacağım dendi.
<laughs> Abi hiçbir şey hazırlamadım.
Ne konuşacağız?
Muhabbet ederiz biraz dedim.
O zaman şeyden bahsedelim mi? İlk bölüm susturuldum. Benim ağzım kapatıldı.
Bilemedik mi?
Bilemedik.
Evet. Alır. İlk bölüm. Bir zahmet ilk bölüm söyleme ama yani.
Ben örselendim arkadaşlar. <laughs> Şöyle oldu. Ben ilk bölümde yayınlanmayan <laughs> kesitlerim var. Ben bilemediği nasıl başlayalım diye düşündüğümüzü ve adını falan nasıl bulduğumuzu anlatacaktım.
Evet, anlatacaktı.
Anlatmaya başladım ve kötü şeyler geldi başıma. <laughs> Susturuldum.
Kötü şeyler gelmedi. Abartmasın. Biz dedik ki daha çok erken birinci bölümden de bunun açıklamasını yapmayalım insanlara. Bilemedik ismini biraz düşünün siz de dedik. Size de bir açı verdik.
Evet.
Kötü değildi.
Ama değecek mi şimdi? Değmeyecek.
Anlat hadi bakalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle oldu.
Üstündeki nasıl Ece aldı?
Benim üstümdeki nasıl Ece aldı?
<laughs>
<laughs> Harika, bayıldım bu arada üzerindekine. Biz bir gün bir kafede oturuyoruz Doğukan'la. Hayatımı sorguluyoruz artık, ne yapıyoruz bilmiyorum. Bir şeyler yani sıkıldığımıza karar verdik. Çok monoton bir şeylerin olduğuna ve hani işlerimizin de evet biraz canımızı sıktığına kanaat getirdik.
Baydığına. Baydı.
Sonrasında Doğukan'la istişare ederken dedik ki acaba podcast mi yapsak?
Podcast diye çıktığımız bu yola YouTuber olarak kaldık.
Evet, biz bir baktık 2 haftadır YouTuber'ız.
YouTuber'ız.
Vlog mu çekmedik, mutfakta bir şeyler mi yapmadık?
Vlog var.
Nereden çıktığını biz de anlamadık.
Yarın ağzımıza su doldurup gülmeme challenge yaparsak hiç şaşırmayın. <laughs> Her an gelebilir öyle bir şey. Çok korkuyorum.
Ve kötü haber, biz bu işi sevdik.
Yapalım.
Hayır. Oturduk podcast mi yapsak dedik, nasıl yaparız, yapamayız, yapar mıyız acaba falan derken.
Ama bence günümüzün hastalığı olan kafede çok zaman geçirip hiçbir şey yapmama durumu da bizi çok baydı bir yerde.
Evet.
O bizi tetikledi. Yani abi çok zaman ayırıyoruz kafeye. Bu kafeye ayırdığımız zaman telefonlar sessizde değil. Ekibe bakalım.
Arkadaşlar güneş gidiyor.
Yani <laughs> Neyse, adı nedir? Bu bir şey yapmama süresini biz buna ayırdığımızda en azından elimizde, bakın kimse izlemese yarın öbür gün biz bunu yaptık diye kendimiz izleyebileceğimiz ve bir şeyler çıkartabileceğimiz bir şeyler var.
Ya en azından bir şeyler yaptık ve hani evet.
Olmadı abi. Olabilir bu.
Aynen.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Olmaması hiç problem değil. Çünkü biz deniyoruz.
Evet. Aynen.
Bizim için şu an artı taraf bu.
Ve en azından hani içimizde kalmamış bir şey olacak.
Aynen.
Çünkü podcast tarafında aslında biz seveceğimizi çok düşündük.
Ne kadar inanarak boş yapıyoruz zaten. <laughs>
Elimizin altında ekipmanımız var, bir şeylerimiz var. Dedik ki bu videolu yapalım. Aynı zamanda video olarak YouTube'a da atarız. Dursun yine diye düşündük.
Yani evet, normal bir podcast'te başlayan insanlara göre şanslı bir insanız biz.
Evet.
Etrafımızdaki insanların, ya insanlar dediğim Mustafa'nın stüdyosu var, Ece'nin kamerası var, mikrofonlar var, ışıklar var. Yani biz aynen.
Yani biz aslında bir set kuruyoruz her defasında.
Evet, biz bu arada çok da emek veriyoruz bu stüdyoya. Ama pişman değiliz şu an bu durumda.
O yüzden izlemeyen arkadaşlarımızı tek tek blacklist'e yazdık.
Bu arada izlemeyen arkadaşlarımız var. Çok fazla var.
Sonra isim bulma aşamasına geldik. Ve dünyanın en kolay aşamasıydı.
1,5 salise.
Normalde çok uzun sürer bu işlem. Bilemedik oldu.
Evet ya ve 1,5 saniyede atıldı ortaya ve kabul edildi isim.
Evet.
Hiç bu kadar kolay olmasının imkanı yoktu gibiydi. Ama tak diye oldu. İlk başta şey de çok zordu. Buraya oturup konuşmak da çok zordu. Ne konuşacağını hiç bilemiyorsun.
Çünkü hani tamam başkalarının podcastlerini dinliyorsun ama onun, yani biz çok hazırlıksız geldik zaten.
Biz her zaman hazırlıksızız.
Dedik ki hani kafede konuştuğumuz gibi bir şeyler konuşalım. Çünkü zaten hani işte bizi 1000 kişi izlesin, 100.000 kişi izlesin, bilmem kaç kişi izlesin diye bir şeyimiz yoktu.
Amacımız bu.
Dedik ki kafede konuştuğumuz gibi konuşalım, bizim işte kendi konuşmamız. Ama bence ikimize göre bu zamana kadar iyi idare ettiğimizi de düşünüyorum.
Evet. Çok sorumluluk sahibi insanlar olmayarak iyi gittik.
Ben sorumluluk sahibiyim.
Bu şekilde iradeli bir şekilde de ilerleyeceğimizi düşünüyoruz ama bu tabii ki de tek başımıza değil, harbi arkadaşlarımızın da yardımı olmasa şimdiye bırakırdık. Yani arkadaşlarımızın yardımlarıyla oldu daha çok. Emine, Melia, Beyza, Mustafa bunlar olmasa.
Bir saniye, Doğukan flörtleşiyor.
Şeye geçelim. Yılbaşı çok yakın. Siz tabii ki de yılbaşından sonra izleyeceksiniz bu bölümü ama biz şu an yılbaşına girmeden önceki haftadayız. Ve yani ben şunu merak ediyorum. Yılbaşı hediyeleri. Evet, o konuyu anlattıracağım sana. O başka bir an. Ama şu an ben şeyi merak ediyorum.
Ha, ben onu anlatayım, şey yaptım ben.
Onu anlatabilirsin ama önce ben şeyi konuşmak istiyorum. Yılbaşı hediyesi çok zor bir şey arkadaşlar.
Çok zor. Bence yani yılbaşı hediyesi Yani birini aldın, diğerini almadın. Birini aldın ama kendi kafanda o bilmese de diğerini almadın. Olmadı, ona da alman lazım.
Hem öyle hem bir de şey yılbaşı hediyesi ya. Hani boyutu hani çok büyük olmaması lazım yılbaşıyla ilgili.
Evet.
Ama çok da küçük olmaz yani arkadaşım filan.
Ve hani bir yerde yılbaşıyla da alakalı olması lazım. Hani gidip gidip hani bir şey alamazsın.
Evet, bir yerde onu da anımsatması lazım. Evet. Ece'nin bugün ya benim yılbaşı hediyemi buldu Ece'ye aldığım. Onu anlatsın bir. Ondan iptal ettim mesela yılbaşı hediyesini şu an.
Çok beğendim ama ya şöyle oldu. Zekiyim. Ne yapabilirim ki? Yapacak bir şeyim yok. Zekiyim ve alacağı hediyeyi buldum.
Asıl gerçek Zeki o hareketi yapmazdı. Sen söyle, söyleyeyim.
Ama işte o an kafamda oturtamadım.
Ya ama insanlar anlamıyor. Önce anlat kral.
Tamam, anlatıyorum o zaman önce.
Aa.
Beni aradı, konuşuyoruz. İşte ne yapıyorsun falan filan. Bir konuştuk biraz. Sonra bana dedi ki sence... Pardon. <laughs> Niye size de bakıyorum canım? Ben kamerayla mı konuşuyorum? Sonra bana dedi ki sence araba mı helikopter mi dedi. Orada anlamadım. Dedim ki helikopter ama helikopter de değil, jet isterim dedim.
<laughs> Gerçekten sanki o ikisi arasında kalmışım gibi.
Hayır, yılbaşı hediyesi diye bir şey konuşmadık ama hiç.
Ha tabii canım.
Ben öyle bir şey anlamadım. Ben hani şey gibi, hani bir gün sana alacak olsam ne alayım istersin?
Onu da söylesem çok info.
Arabamı alayım sana helikopter mi?
Ben çünkü yılbaşı bileti de aldım.
Falan diye bir soru.
Yılbaşı biletinden çıkarsa hangisini istersin diye de sormuş olabilirim.
Aynen o tarz sordu zannettim ben. Jet isterim dedim, helikopter dedim, çok gürültülü dedim ve hani az kişi alıyor.
Paşam amına koyayım. <laughs> Aldım da beğenmedi helikopteri.
Hani kalabalık bir yerlere gideriz şimdi, jet al şimdi sesli sesli o kadar saat iki kişi de olsak çekilmez o yol.
Şey olsa adı nedir? Peki ne bileyim.
İkisinden birini seçecek olsan hangisi mi falan dedim. Sonra tam helikopter dedim. Ama dedim Lego alıyorsan araba isterim dedim.
İşte Lego aldık.
Doğukan oraya konuşmayacaksın.
Ya abi orası gibi
Tamam ama
Senin önünden
oluyor bana.
saçma gözüküyor kamerada.
alalım mı biz bunu?
Hayır.
Döndürelim mi burayı?
<laughs>
<laughs> Çok alıştım.
Kamerada çok saçma gözüküyor. Sen masayla konuşuyorsun kamerada.
Şimdi arkadaşlar <laughs> Lego alıyordum. Bir anda bildi. Bak diyor ki ben fazla zekiyim bundan oluyor. Abi sen fazla zeki olsan bana onu bildiğini belli etmezsin. İçinde arabayı seçersin.
Yani fazla zekiyim. Sadece ağzımdan kaçıverdi bir anda. Hiç sonunu düşünmedim.
İşte fazla zeki olsan sonunu düşünürsün, onu diyorum ben de.
Sonunu düşünen kahraman olamaz. Bazen düşünmeden konuşabiliyorum, evet.
Evet bazen. Onun için alamadım.
Keşke düşünseydim de şu an bir Legom olsaydı.
Yani ikinci seçeneğim olan şeyi aldım.
Ama ben hala bana o Lego'yu aldığını düşünüyorum. Ha, bana dedi ki bildiğin için şu an sana onu almayacağım.
Evet. İkinci seçeneğim olan şeyi aldım ve ikinci seçenek onun yarısı kadar güzel değildi.
İstemiyorum onu. Lego'mu geri ver.
Belki onu da beğeneceksin oğlum. Bilmiyorum da.
Bence Lego'yu aldım. Ekmeğimi ver.
Lego'yu almadım çünkü sürpriz şey kaçtı.
Tam sürpriz olmasın canım. Her anımız sürpriz mi olacak?
Yılbaşı hediyesi sürprizdir abi. Ne çıktığını bilemezsin yani. Keyfi oradadır.
Ben de sana ne alacağımı söyleyeyim o zaman. Konu kapansın, sen de git Lego ile değiştir.
<laughs> Tamam, aşağıda bakarsın. Beğenmezsen ben Lego ile değiştireyim onu.
Gerçekten mi başka bir şey aldın?
Evet.
Ben Lego'yu aldı zannettim.
Bir saattir ne anlatıyorum lan ben?
Ya ben neden şu an fazla zeki ve güzel olmamın <laughs> cezası çektim?
<laughs>
<clears throat> Tamam neyse.
Beğenmezsen değiştiririm. Zaten yabancı birinden almadım.
Yok canım, öyle şey mi olur?
Kendi toptancımdan aldım.
Bunu da bileyim de gidip <laughs> değiştirsin.
Bilemezsin bunu bu arada. Hani şimdiki hediyemi de görür ve der ki, açık sözlülükle söyleyebilirsin bu arada. Ben Lego'yu daha çok severdim kanka der. Değiştiririm.
Ben Lego'yu daha çok severdim kanka.
Ya daha bilmiyorsun. Belki bunu daha çok seveceksin. Neyse arkadaşlar.
Ben kafayı ona taktım artık.
<laughs> Tamam, sen Lego'yu da başka bir hediye olarak alırım. Olmadı.
Ramazan bayramında mı alacaksın?
Hayır, 2026 beklentilerin ne bu arada? Var mı?
2026'dan önce senin beklentilerini öğrenmek istiyorum.
Benim beklentilerim, ben bu yıl adı nedir, kolumu kaplatmak istiyorum. Ece her ne kadar karşı da olsa sağ kolumu kaplatmak istiyorum. Ondan sonra vücudumu toplamak istiyorum. Vücudum ayrık değil. Toplu da zaten. <laughs> Şey yani istediğim fiziğe ulaşmak istiyorum.
Evrene doğru mesajlar göndermek de çok önemli. Şimdi kolumu kaplatmak istiyorum değil mi? Kolumu dövme ile kaplatmak istiyorum.
Öbür türlü neyle kaplanabilir ya?
Kırarsın mesela boydan sargı.
<laughs> Saçmalama.
Böyle bir şey yaşanırsa bu arada 2026'da sana çok gülerim.
Bu kolumu kırmam o kesin ama bu kolumu kırabilirim. Bu kolumu zaten 4 kere kırdım.
Fark etmez, sen o detayı da vermedin ki kolumu kaplatmak istiyorum demedi mi?
Çok. Ama kolumu kaplatmak istiyorum yaptım bence. Evren gördüyse bunu görmüştür.
Evren.
<laughs> Sonra bilemediğimiz çok yükselsin isterim. Hani kıvamında yükselsin. 2027'de coşarız gerekirse. Bizi ama ivmeye bir geçirecek, bizi gazlayacak şekilde yükselsin yani. Ondan sonra ne isterim? Gerisi sağlık. Öyle inanılmaz da bir yüksek beklentilerim yok bu hayattan gördüğünüz üzere. <laughs> Düz bir insanım. Ece'ye bir soracağız şimdi, yatlar, jetler havada uçuşacak, anladın mı?
2026'da bir anda olacağını düşünmüyorum. <laughs>
<laughs> 2028 gibi olur diye. <laughs>
Ama 2028 senden beklentilerim ektedir. Sağlık ve huzur başta olmak üzere. Bütün yılbaşına <laughs> teşekkür ederim. Ben de tabii ki bilemedik konusunda en büyük isteğim bu ikisi dışında.
Evet.
Benim herhalde beklentim yok. Benim üzerime sen yanlış mı geldin acaba ya?
Yıllar bizi çok eskitti abi.
Ya benim tabii ki de beklentilerim
Yok muymuş gerçekten?
Hayır, düşünüyorum şu an ha, para tabii ki.
Şu an para dememeye çalışıyor. Farkındasınız değil mi? <laughs> Money talks.
Şu an devam ettiğim şeylerden sanırım bir ilerleme istemediğim için şu an bir beklentim yok. Yeni şeylerden hep beklentilerim var.
Yani bilemedik dışında değil mi? Senin de.
Evet.
Bende de bilemedik dışında mesela diğer işlerime karşı bir hani hadi bir şöyle olsun diyesim yok yani, anladın mı?
Evet. Ya tabii o da olacaksa olsun da bilemediği daha çok isterim.
26'dan aklıma gelen ufak bir detay. Belki bir de duygusal bir ufak kalbe dokunan biri olursa tatlı olur.
Oldu galiba. <laughs>
Hayır, o değil. <laughs>
Değil mi?
Değil. Tam tersi, asla kalbime <laughs> değmeyecek şey.
Gittiğiniz yerler var mı?
Peki şeye inanıyor musun?
Aa var. Aa evet, yeni yıldan beklentim bu. Çok gezmek.
Aa, evet, ben de çok isterim.
Yani öyle bir yer iki yer değil. Her ay 3-5 yere gidiyor.
Bankalar çok ister mi?
Ha?
<laughs> Bankalar çok ister mi?
Banka.
<laughs> Bankada vur emri var, utanmadan çok isterim diyor.
<laughs> Bankalar beni çok sever.
<laughs> Çok sever tabii. <laughs>
Ben de olsam ben de beni çok severdim.
Abi gerçekçi olursak mesela 3 ayda bir bir ülke gezmek isterim. Çok bence ideal.
Gerçekçi olacaksak evet.
Hatta 4 ay bile ok. 4 ayda bir ülke.
Senede 4 ediyor ama bu.
Tamam abi, bir senede 4 ülke. Ulan 25 yaşıma kadar zaten 2 tane gezdim.
Tamam. 3,5'ta anlaşalım o zaman. 3,5 ayda bir bir ülke.
Tamam abi. Öyle bir şekilde çok tatlı olur. Şeye inanıyor musun? Bu masa altında üzüm atma cartçurtlara filan.
İnanıyorum. Neye? Yok, yapmadım hiç.
Yapmadım hiç mi, inanmıyorum mu? Arada fark var.
Ben bu arada ne olduğunu da bilmiyorum olayın.
Ya işte dilek diliyorlar, masanın altında 12 tane üzüm yiyorlar. Bunu bilmiyor musunuz?
Biliyorum.
Ha biliyorum canım, yapanları gördüm ama ne olsun diye yaptıklarını bilmiyordum.
Herkes biliyordu.
Dilekleri kabul olsun diye.
Ya işte onu bilmiyorum.
Ha evet, bence de çok saçma.
Ne inanışına göre yapılıyor bu?
Bir de hani bir şey inanışına göre de değil.
Üzüm tanrısı.
Birisi bir yılbaşı böyle bir şey yapıyoruz dedi. TikTok'ta bu yayıldı ve herkes her yıl bunu yapmaya başladı. Bildiğimiz adet çıktı. Kısacası o öyle.
Evet.
Başka peki sosyal medyada gördüğün, ya şunu da yapmayın artık dediğin bir paylaşım var mı?
Hmm. Sana attım mı hiç böyle bir şey? Sanki attım gibi hissediyorum.
Ya ben şeyi hiç sevmiyorum. Çok gösteriş ya. Hani
Aynen, ben de şimdi onu söyleyecektim.
söyle.
Mesela ya bilmiyorum, belki de bunun yapılması lazım şimdi, insanların şeyini almayayım da. Bir event'e gittin. Hani sanki o event senin için olmuş gibi atılan storylere Yargılıyorum ben.
16 tane olanları mı mesela?
Mesela.
Gibi. İrem Derici değil, İrem Subaşı mı?
Tanımıyorum.
Şey Subaşı ya kimdi? Şeyma Subaşı.
Hı.
Şeyma Subaşı gibi nokta nokta olmasın o story'niz.
Evet. Yani hak veriyorum aslında, yapılması gereken de bu.
Evet, biraz influencer mantığı da budur ya.
Ama
400 takipçisi var ama.
ya bunlar da olabilir ama mesela oraya yalvararak gitmiş. Ama altına şey davet çağrıldım.
Biz.
Ben orada bir tane story atmadım bu arada.
Ben attım.
Ya bir tane attın ama.
Abi iki tane attım.
Ya iki okey.
Öyle mi?
Ben bir tane.
Ya bu arada 10 tane atsan da sen bizim arkadaşımızsın.
Seni yargılamayız.
Seni yargılamayız.
Şeytanın avukatı deriz.
Evet.
Susar. Sen doğru olanı yaptın kanka derim.
Ha bu arada arkadaşım yapınca da işte gözüme batmıyor.
Evet.
Belki hani...
Ben de onu düşündüm biliyor musun? Sevdiğim birisi yapınca demiyorum ki ya sen bu mu?
Evet.
Yargılamıyorum abi. Arkadaşlarım yapınca asla batmıyor ama ortalama, yani sevmediğim de değil bak. Ortalama bir insan yaptığı anda şey oluyorum. Ya ne yapıyor bu ya?
Evet.
Ben ne filan Ece'ye filan atıyorum yani.
Ama genel olarak Doğukan'ın da öyle.
<laughs>
Arkadaşlarımızın yaptığı çoğu şey bize batmıyor.
Evet. Mesela eski arkadaşıma dönünce birisi, geçen fark ettim onu da. Hani eskisi kadar samimi olmadığım bir insan olduğu zaman eskiden yaptığı şeyler de sonradan gözüme batmaya başlıyor. Abi diyorum ki
Farkındalık geliyor.
yani bu böyle bir insanmış ama ulan ben bunu seviyordum ve hani o bana bu olayı anlattığında da demiştim ki kanka saçmalama sen suçlu değilsin.
Evet.
Ama suçluymuş. Ama bak gerçekten o an onu mutlu etmek için yapmıyorum onu. Gerçekten kafamda onu şey yapıyorum.
Onu normalleştiriyorsun.
Kendi kendime manipüle ediyorum kendimi.
Aynen.
Çok garip bir durum bence bu. Hani hepimiz yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
İnşallah hepimiz yapıyoruzdur. Ben tek başıma değilimdir. <laughs> Hani
<laughs> İnşallah.
tek sosyopatmışım. Yo, bizim hiç haberimiz yok.
Ben de yapıyorum.
Ha geçen bir video gördüm. Bazı insanların iç sesi yokmuş.
Nasıl yani?
İç sesi, bildiğimiz iç sesi yokmuş. Çok garip değil mi?
Ne diyor mesela iç sesi?
Evet.
Senin de mi yok?
Ne diyor mesela iç sesi?
Her gençler kendi kendine falan konuşmaz mısın?
Konuşuyor.
Tamam. Ama içinden değil mi? Tamam. Bu yokmuş. Bu skill yok bazılarında. Geçen bir kız ilk defa öğrenmiş. Video çekti. Diyor ki adıdır iç ses diye bir, hatta filmlerde iç ses gelir ya arada. Diyor onu işte biz anlayalım diye çekiyorlar filan sanıyordum diyor.
Aa!
Mesela bir metin okuyorsun. Nasıl okuyorsun o zaman? İçinden okumuyor musun hanımefendi? <laughs> Dışından mı okuyorsun hepsini?
Ya da mesela içinden bir ses sana şunu hadi yap demiyor.
Ha <laughs> hadi öyle bir şey tamam ekstra da ya harbi
Şeytandır o ama.
Şeytan.
şuradan dürtmüş yani.
Aa!
<laughs> Bugün çok uyumlu giyinmemiş miyiz bu arada? Simsiyah. Ama şeyiz yani, kombinimizde uyumlu gibi.
Evet. Evet.
İlk defa bu arada 10 bölümdür çekiyoruz. Hiç uyumlu olamamıştık şimdiye kadar.
Hep birimiz WhatsApp mesajlarını <laughs> okumamış gibi giyin.
<laughs> Aynen.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Öptük sizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Diğer videolarımıza bakalım haftaya ne yapacağız. YouTuber olduk çünkü artık.
Evet.